Herhalde faydalı olması lazım. Çok iyi olur. Memleketimiz için yapılan her şey faydalı olması lazım ve olur. İki kere iki dört. Başka bir şey söylememe de gerek yok. Var tabii. Var tabii. Olmaz olur mu? Var. Var. Hastane ihtiyacı hem de çok var. Bu kadar nüfusa hastane ihtiyacı olmaz olur mu? Var. Versin, vatandaşa hizmet verdikten sonra Giresun olmuş, Trabzon olmuş, Ordu olmuş, e, Samsun olmuş fark eder mi yani? Ben şimdi burada hastam olduğumu Samsun'a gidiyorum da bana hizmet veriyor da bura niye vermesin?
Doğru mu? Tabii ki memnunum. Niye memnun olmayalım? Allah razı olsun. Her şey ne yapılıyorsa vatandaş için her şey normaldir, iyidir. Tamam mı?
İyi bir hizmet. Her her şeyin e, tabii ki yapılan hizmettir, halka hizmettir. Vatandaşa hizmettir, yurttaşa hizmettir. Şimdi Ordu'nun çok insanları ne yapar? Trabzon, Samsun'a giderler, Giresun'a giderler, bir çare ararlar hastalık dolayısıyla. Ee, biz de ne yapalım? Şehrimizde oluruz, masrafsız. Ordu yapıldı, Ordu'da Ordu'nun her şeyi dört dörtlük. Sokakları olsun, hastaneleri olsun, bilmem nesi olsun, olsun her şeyi güzel.
Vallahi bence olumlu olur yani. Şimdi yani da- daha gelişmiş bir hastane tabii ki iyi olur bence. İnşallah yani her, her yönden iyi olur. Şimdi yani şehir hastanesi demek bir daha büyük kapsamlı bir şey olduğu için yani dışarıya gitmene gerek kalmaz. Yani dediğim gibi bu şeyini burada tedavini burada olabilirsin yani. Ya olabilir, yakın bir yerde şey yoksa, e, hastane yoksa yani yeterli derecede tabii gelebilir.